Merhaba, bugün Düzce Boğaziçi beldemizdeyiz. Seçim çalışmalarımız devam ediyor. Burası yeşile gözünüzün, gönlünüzün doyduğu yer. Bugün size anayasamızdaki bazı değişikliklerden bahsedeceğim. Tabii ki yine AK Parti'nin yaptığı değişiklikler. Anayasanın eşitlik ilkesi hem cinsler hem sosyoekonomik yapılar açısından son derece önemli. Ve bugün kadın hakları diye mangalda kül bırakmayanlara küçük bir not vereceğim. Anayasamıza 2004 yılında yaptığımız kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliği yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür hükmü eklendi. Peki bu niye önemli? Oluşturulacak tüm yasal mevzuatlara dayanak oluşturacağı için önemli. Eğitimde fırsat eşitliği için önemli. Kadına yönelik şiddetle mücadele için önemli. Medeni yasadaki yapılacak düzenlemeler için önemli. Pek çok konu için önemi var. Anayasamıza kadın erkek eşitliği hükmünü getiren yine AK Parti. Bunu da AK Parti yaptı.